Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Melik arkadaşlar. Bugün üç Kasım Salı. Bildiğimiz üzere bugün kapışma ligleri gelecek. Ee, şimdi biraz heyecanlı bir giriş oldu değil mi? Neyse her neyse arkadaşlar, hemen konuya girmek istiyorum. Ee, çünkü zamanım şu an için kısıtlı. Ee, arkadaşlar <clears throat> bildiğiniz üzere <clears throat> normalde bu salı P E S iki bin yirmi bir Mobile e, kapışma ligi gelecekti. Ancak ancak Berat'ta açılmama sorunu nedeniyle bu hafta ertelendi. E, yani bir hafta fazla oynayacağız. E, şu şekilde olacak arkadaşlar. E, şimdi P E S'te e, hükmen yenilme var. Hükmen mağlup olma. E, tabi Brawl Stars kapışma ligi de geliyor arkadaşlar. Ee, ancak Brawl Stars'ta hükmen yenilme var. Ee, P E S'te de var. Ee, şimdi Brawl Stars'ta e, beş oyun üzerinin, daha doğrusu ilk üç kere üç defa ilk kazanan taraf e, mücadeleyi kazanmış olacak e, Brawl Stars'ta. E, ancak P E S'te öyle değil. P E S'te ilk iki haftadan sonra E, hükmen mağlup olma gelecek ve maça gelmeyen e, üç sıfır yenilecek. E, arkadaşlar bu arada Telegram kanalımız da açıldı. Telegram kanalımızda e, tabii iki tane Telegram kanalımız var. E, bir YouTube kanalı daha açacağım. E, Çizgi Dizi Türkiye diye, ki Kapışma Ligi videosunda da bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. E, o kanalda arkadaşlar e, neler olacak? Şimdi onunla ilgili e, hemen kısa kısa birkaç şey söyleyeyim. Mesela sevdiğiniz çizgi filmler, örneğin yani yedi yaş üzeri için uygun olan tabi. E, mesela Disney X D'de neler var? Star kötü güçlere karşı. Örnek veriyorum. E, o dört sezon sürdü aynen. Ve sonunda final yaptı. beşinci sezon gelecek mi? Teori videosu. Aynı bunun gibi arkadaşlar. Bunun gibi e, genelde Disney çizgi filmleri ağırlıklı olmakla, Disney orijinal şey dizileri ağırlıklı olmakla e, şey olacak arkadaşlar. E, bir kanal gelecek. E, ona da büyük ihtimalle Aralık ayında atabilirim video. Ancak onun Telegram kanalı açıldı arkadaşlar. Telegram e, davet bağlantımızı, Melik Delice davet bağlantısını e, ben açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Bu arada Berat Berat'ın kanalında e, görenler varsa göstereyim. Hatta bu sırada kardeş kanallarımızı da göstermiş olayım. E, arkadaşlar ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Berat'ın kanalı burada. E, A C Brawler diyor. Tabi e, tabletimde şey oluyor. Bir sorun oluyor. E, üstte kaydıramıyorum tam olarak. E, bu şekilde arkadaşlar kanalı. Şu anda iki videosu var. Ancak bu otuz bir aboneye hemen ulaştı. Çünkü bunun önceden de kanalı vardı. Bir diğer kardeş kanalımıza geçelim şimdi. Arkadaşlar bir diğer kardeş kanalımız tam tamına kanallıktan çık-, çıkmış olsa da yine de bir YouTube kanalı olan. <laughs> Abi bunu gördükçe var ya, şu anda diyorum ki bu neden şey oluyor ya? Bu neden bizim kardeş <laughs> kanalımız bilemiyorum. Ee, o Vili Vlinagı. O Vlinagı. Anlamadım ki. Ee, yani arkadaşlar kanallıktan çıksa da yine de az çok birazcık kanal. Buna abone ol, olabilirsiniz. Yani çok şey değil ama olabilirsiniz. Bir diğer kardeş kanalımıza geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer kardeş kanalımızsa Semih T S K adlı YouTube kanalı. Ee, buna da abone olabilirsiniz. Ee, bu da güzel videolar çekiyor. G T A beş falan <laughs> çekiyor. Ee, arkadaşlar bunlara abone olabilirsiniz. Şimdi ha, gerçi bir sürü kardeş kanalımız var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bir diğer kardeş kanalımıza geçelim hemen. Arkadaşlar bir diğer kardeş kanalımız da bu. <laughs> Mehmet, Mehmet Keser arkadaşlar üç yüz yetmiş yedi abone, ancak e, abone olmanızı öneririm. Nimo T V'de de bu bizim kardeşimiz. E, yani şu an için her yerde kardeşimiz arkadaşlar. Yine de kardeş kanalımız. Şimdi bir diğer kanala geçelim. Arkadaşlar şimdi bir diğer kanalsa Young Boy House adlı kanal. Ee, bu da Omlet Akart'taki kardeşimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten e, şurada Omlet Akart Minecraft yayını yapmış, yani bir yıl önce yapmış. Ee, en sonki videosu üç ay önce arkadaşlar. Ancak yine de her zamanki gibi kardeş kanalımız. Ee, ve öyle de kalır umarız ki. Evet arkadaşlar, kardeş kanallarımızı da gösterdikten hemen sonra artık videonun sonuna gelebiliriz. Söylediğim gibi Telegram kanalımız açıldı arkadaşlar. Ona katılmayı unutmayın. Orada duyuruları yapacağım. P E S ve Brawl Stars kapışma e, ligi Puan durumlarını paylaşacağım ve top on işte ne bileyim enleri paylaşacağım. Brawl Stars işte ne bileyim en iyi galibiyetler, en acı mağlubiyetler gibi e, şey mesela P E S iki bin yirmi bir Mobile Kapışma Ligi senenin en güzel on golü diye e, geçebiliriz. Yani arkadaşlar Telegram kanalımız bu şekildeydi. E, hatta hemen göstereyim isterseniz onu da sizlere. Arkadaşlar gör, gördüğünüz üzere Telegram kanalımız burada. E, yalnız daha hiç e, şey yok arkadaşlar. Yani hiç böyle fotoğraf, mesaj falan yok. Ancak siz gelirseniz sizin sorularınıza yanıt verebilirim. Bir diğer kanalımız Çizgi Dizi Türkiye. Ee, gördüğünüz üzere yepyeni videolar Aralık'ta gelecek bu kanalda. Arkadaşlar ee, ben e, Melik Delice kanalını kapatmayacağım. İkisine ayrı ayrı şey yapacağım arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eee... Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim ve saat kaç? on bir elli üç, e, tam tamına yani yaklaşık olarak bir saat sonra canlı yayınımız başlayacak. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.